Oğlum dikkat et arabalara. Bir şey olmaz. Aa. Oğlum. Kaçma. Seni sonra yakalayacağım. Hemen ambulansı arayayım. Alo. Hemen Kontribal sokağına gelin. Oğlumu araba çarptı.
Tamam, hemen geliyoruz.
Ben de arabayla gideyim. Oğlum ben geldim. Şuradaki koltuğa oturayım.
Beyefendi korkusunuz kok, kwanslık. Araba sert çarpmasına rağmen, hala hayatta.
Peki oğlum ne zaman uyanır?
One saat uyanır.
Bir saat sonra. Bana ne oldu? Oğlum uyandın. Tamam da hiçbir şey hatırlamıyorum. Baba bana anlatsana. Uzun hikaye oğlum, neyse sen uyandın ya, önemli olan bu. Oğlum sana araba çarptı, çarptıktan sonra kaçtı. Yakalayacağım onu.